T M K elli dördüncü Madde. Türk Medeni Kanunumuzun elli dördüncü maddesi şu şekildedir. Tüzel kişiliğin mal varlığının özgülenmesi madde elli dört. Tüzel kişinin mal varlığı, kanunda veya kuruluş belgesinde başka bir hüküm bulunmadıkça ya da yetkili organı başka türlü karar vermedikçe, en yakın amacı güden kamu kurum veya kuruluşuna geçer. Bu mal varlığı olanak ölçüsünde daha önce özgülendiği amaç için kullanılır, hukuka veya ahlaka aykırı amaç güttüğü için kişiliği mahkeme kararıyla sona eren tüzel kişinin mal varlığı her halde ilgili kamu kuruluşuna geçer. Başlık. T M K elli dördüncü maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi, tüzel kişiler. Konu başlığı. Üst başlık, tüzel kişilerde kişiliğin sona ermesi. Madde başlığı, mal varlığının özgülenmesi. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu elli dördüncü maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Yürürlükteki maddenin kenar başlığında kullanılan malların tahsisi ifadesi yerine günümüz diline uygun olan mal varlığının özgülenmesi ifadesi tercih edilmiştir. Madde, yürürlükteki metinden farklı olarak, Kaynak Kanun M elli yedi izlenmek suretiyle ve bin dokuz yüz seksen dört tarihli ön tasarının elli birinci maddesinde olduğu gibi üç fıkraya ayrılmıştır. Maddede hüküm değişikliğine gidilmemiş ve ifade açısından ise, büyük ölçüde bin dokuz yüz seksen dört tarihli ön tasarı izlenmiştir.